Herkese merhabalar, Tarot Cumhuriyeti'ne hoş geldiniz. Burası sizin bilinçaltınızın cumhuriyeti. Burada padişah da, sultan da, kraliçe de, kral da sizsiniz. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlığımızda da görmüş olduğunuz gibi o malum soruyu soracağız. Aklımdaki kişi hakkımda ne düşünüyor? Deste seçmeli bir açılım olacak. 3 tane destemiz olacak. Ben kartlarımı karıştırmaya başlıyorum. Sizlerden de şu an isteğim, aklınızdaki kişiye odaklanın. Onun ismini söyleyin içinizden. Deyin ki ona, benim hakkımda ne düşünüyorsun, ne hissediyorsun? Oo, kartlarımızın enerjisi bugün bayağı iyi. Evet, benim değerli takipçimin, danışanımın, şu anda bu videoyu zamansız zaman içerisinde izleyen değerli izleyicimin aklındaki kişi, benim canım takipçim hakkında ne düşünüyorsun? Bize kartlar aracılığıyla bunları söyle. Şöyle kartlarımı açacağım ve seçmeye başlıyorum. Hazır mısınız? Ben çok heyecanlıyım. Sizler de benim heyecanımı paylaşıyorsunuzdur eminim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Birinci destemiz. Hemen ikinci desteme başlıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. İkinci destem de burada. Şimdi üçüncü desteği oluşturuyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Üçüncü destemi de oluşturdum. Şimdi buradaki kartlarımı topluyorum.
Onları da tekrardan bir karıştırıyorum. Sormak istediğimiz bir şey olursa bu kartlarımız içerisinden soracağız. Bunları kenara alıyorum. Birinci destem, ikinci destem ve üçüncü destem. Şimdi sizlerden odaklanmanızı istiyorum. İlk hangi desteğe çekildiniz? İlk hangi desteğin enerjisi size karşı aktı ve siz kendinizi o desteğe yakın seçtiniz? Şöyle biraz size zaman veriyorum. Siz bu arada düşünün ve şunu rica ediyorum. Aklınızda birden fazla kişi olabilir. 3 tane deste var. İşte A kişisi için birinci desteği, B kişisi için üçüncü desteği seçmek istiyor olabilirsiniz. Bu videoyu ilk izlerken bir kişiye odaklanın. Onun için açılımınızı izleyin. Sonra videoyu tekrar açın ve bu sefer diğer kişi için düşünün. Diğer kişiyi aklınıza getirin. Ona içinizden benim hakkımda ne düşünüyorsun diye sorun. Bu şekilde odaklanın. Size tavsiyem. Birinci deste, ikinci deste ve üçüncü deste. Şimdi ben birinci destemle başlıyorum. İkinci destemi bu tarafa alıyorum. Üçüncü destemi de bu tarafa koyuyorum. Evet. Birinci desteği seçen arkadaşım. Şunu söyleyebilirim, sizi eğlenceli bir insan olarak görüyor. Yani yaşamayı bilen ve yaşamaktan zevk alan bir insan olarak görüyor. Aynı zamanda gelecekle ilgili planları olan ve bu planlarını da gerçekleştirebilecek gücü olan biri olarak görüyor. Sizi güçlü biri olarak görüyor. Yani pısırık biri olarak görmüyor, öyle söyleyeyim. Ve siz duygularınıza da çok önem veren bir kişisiniz. Yani duygularını da ön planda tutan biri olarak görüyor sizi. Ve duygularınızı da söylemekten çekinmiyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik aslında. Ve sizin böyle hissettiğinizi, duygularınızı söylemekten çekinmediğinizin o da farkında. Aşkı sevdiğinizi biliyor. Yani aşkı yaşamayı sevdiğinizi biliyor. İkili ilişkilerinizde bu arkadaşlık ilişkileriniz olur, aile ilişkileriniz olur, iş hayatı, ortaklık ilişkileriniz olur, özel hayatınız olur. Bu konuda çok güzel bir şekilde götürebileceğinizi, bu işlerinizi yerine getirebileceğinizi, üzerinize düşen görevleri yerine getirebileceğinizi, yani sorumluluk sahibi biri olarak görüyor sizi. Yine demiştik ya, geleceğe umutla bakan biri olarak görüyor. Hani gelecekle ilgili planları var ve sizin başarılarınıza da tanık olmuş olabilir bu kişi. Yani sizden gururla bahsedeceği çok malzeme vermişsiniz ona. Ben öyle hissediyorum açıkçası.
Evet. Siz duygularınızı belki ona karşı başta böyle çok net bir şekilde sundunuz. Ona karşı olan ilginizi, sevginizi ya da platonikseniz mesela aynı ortama girdiğinizde onun dikkatini çekmek için belki bir şeyler yapıyordunuz. Ya da işte ona bakıyordunuz, yani gözlerinizi kaçırmıyordunuz. Hani aklımdaki kişi olarak söylediğiniz için, bu videonun konu başlığı olarak belirlediğimiz için hani platonikler için böyle söyleyeyim. İlişkiniz varken, ilişkiniz yeni başladığında hani duygularınızı daha net bir şekilde ortaya koyuyordunuz olabilir. Ama şu an biraz duygularınızı yansıtma konusunda ya da hani uzaktan bakmalar olsun, görüşme anlamında olsun, hani duygularınızı biraz böyle kendinize sakladığınızı ve hani ona bir şeyler, ondan bir şeyler beklediğinizi görüyor. Çünkü bence sizde şu durum var. Siz bu ilişki için çok emek vermişsiniz. Belki çok fedakarlıklar yaptınız. Ama karşınızdaki kişiden beklediğiniz ilgiyi, sevgiyi görememiş olabilirsiniz ve bu da sizin hani ben duygularımı açıyorum, ben ona kalbimi açıyorum ama o benim kalbimdeki sevgiyi görmüyor ya da sevgimin hak ettiği değeri bana vermiyor demiş olabilirsiniz. O da bunu sezmiş ve hani sizin ona verdiğiniz değerin farkında ama sizin verdiğiniz değeri hak edecek davranışlar yapmadığını düşünüyor. Ve bu yüzden de sizin hani ben ona değer veriyorum, acaba bu değeri hak ediyor mu gerçekten diye düşündüğünüzü düşünüyor. Ama şunu söyleyeyim, özellikle beni dinleyen değerli takipçim bir kadınsa sizi gerçekten kadınlığın nirvanası olarak görüyor. Yani sizi hem fiziksel olarak çok çekici görüyor, hem çok olgun olarak görüyor davranışlarınızı. Yani onun aradığı eş profilisiniz diyebilirim. Birinci destem bu şekildeydi. Bütünün hayrına olmasını diliyorum ve hemen ikinci destemle devam ediyorum. Bunları topluyorum. İkinci destemi bu tarafa koymuştum. Hemen aldım. İkinci destemi seçen değerli takipçim. Şimdi sizin açılımınızı yapacağım. Ama öncelikle birinci desteği seçip videomu terk edecek olanlara söylemek istiyorum. Bireysel danışmanlık almak için aşağıda bırakacağım mail adresimden bana ulaşabilirsiniz. tarotcumhuriyeti@gmail.com'dan. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın birinci deste sahipleri. Evet, ikinci destemi seçen takipçim. Şimdi senin için açılımımıza başlıyoruz. Evet.
Şimdi şöyle söyleyeyim, eğer platonikseniz iletişiminiz, eğer ilişkiniz varsa ilişkiniz çok güzel bir noktada başlamış. Yani birbirinize olmaktan, birbirinizle zaman geçirmekten, belki platoniksiniz, aynı sınıftasınız, birbirinizle iletişiminiz oldu. Bu iletişiminizden gerçekten ikiniz de duygu yoğunluğu anlamında memnun kalmışsınız. Ama sonrasında bir anda duygusal anlamda bir yoksunluk içerisine girmişsiniz. Ve aklınızdaki kişi de hani her şey çok güzel gidiyordu aslında ama bir anda niye böyle olduğunun düşüncesi içerisine girmiş. Ama burada sizin birebir davranışlarınızın, işte bu noktada sizin ondan hoşlandığınıza dair birebir işaretler almış. Hani bu kafasında bir fikir olarak oluşmamış. Direkt sizin ondan hoşlandığınıza dair belirtiler görmüş kendi hayatında. Sizi şöyle biri olarak görüyor. İstediğini alır. Yani şu an beni dinleyen kişinin kadın olduğunu düşünüyorum. Takipçim, değerli danışanımın kadın olduğunu düşünüyorum. Eğer öyleyseniz gerçekten sizi hani tuttuğunu koparan, istediğine sahip olan biri olarak görüyor. Ve gerçekten fikirlerinize kıymet veriyor. Yani siz konuştuğunuz zaman sizi can kulağıyla dinlemek istiyor. Çünkü sizin söyleyeceğiniz şeyleri gerçekten önemsiyor. Bu hani ilişki anlamında olmayabilir illa. Başka anlamlarda da olabilir. Sizin düşüncelerinize gerçekten çok kıymet veriyor, onu söyleyeyim. Sizin yapacağınız atılımlarda da size destek olmak için, yanınızda olmak için bir duygu besliyor içerisinde. Ama sizin yeni başlangıçlar yapacağınızı, hayatınızı yeni bir düzene sokmak için adımlar atacağınızı seziyor şu dönem içerisinde. Ve bundan da çok güzel sonuçlar alacağınızı düşünüyor. Yani bir de şunu söyleyebilirim, kadersel olarak hayatında olmanız gerektiğine inanıyor. Sizi gerçekten yetenekli biri olarak görüyor ama siz sanırım yetenekleriyle böbürlenmeyen bir kişisiniz. Yani gerçekten de zaten başarılı olan bir insan mütevazi olur ve sadece yeteneğiyle konuşulmak istenir ve kendisi konuşmaz zaten. Başkaları onun hakkında yetenekleriyle ilgili övgüler sunar. Sizin de böyle bir insan olduğunuzu görüyor. Son derece mütevazi, yetenekli ve hep kendini geliştirmek için çalışan, çabalayan biri olarak görüyor. Ve bunu bu kartımda zaten pekiştirdi söylediklerimi.
Evet, sizi gayet aklı başında biri olarak görüyor, öyle söyleyeyim. Sadece istediğini elde etme konusunda biraz hırçınlaşabileceğinizi, yani bir anda ona karşı böyle saldırgan bir tutum içerisinde olabileceğinizi seziyor, onu da söyleyeyim. İkinci destemi seçen değerli takipçim, iyi ki geldin. Bütünün hayrına olmasını diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bireysel danışmanlık almak isterseniz tarotcumhuriyeti@gmail.com'dan benimle iletişime geçebilirsiniz. Sevgiler. Hemen kartlarımı topluyorum ve üçüncü deste sahiplerimi şöyle bir ekran karşısına alıyorum. Kartların ve sizlerin güzel enerjisinden mumlar bile dayanmadı, öyle söyleyeyim. Bu enerji yoğunluğu beni de çok iyi hissettirdi. İyi ki şu an bu videodasınız ve iyi ki sizlerle bu video aracılığıyla buluşuyorum. Üçüncü destemle devam ediyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle bir şey söylesem güler misiniz? Aklınızdaki kişinin baba figürünün belirli böyle kadınlar üzerine yapmış olduğu bir sohbet olabilir eğer aklınızdaki kişi bir erkekse ve babasının ideal kadın profili çizdiği kişiyi siz olarak görüyor. Bir kere onu söyleyebilirim. Ayrıca dinsel anlamda yaptığınız çalışmalar olur, dualar olur, ayrıca meditasyon da olabilir. Bu anlamlarda aktif olduğunuzu düşünüyor. Ve duygusal hayatınızda biraz inişli çıkışlı bir dönem içerisinde olduğunuzu sezmiş. Öyle misiniz gerçekten? Duygusal hayatınızda bir karamsarlık içerisinde olduğunuzu düşünüyor şu dönem içerisinde. Ama sizin böyle savurgan bir insan olmadığınızı, kendi kendinize yetebilen güçlü bir kişiliğe sahip olduğunuzu düşünüyor. Bence bu çok önemli bir şey ya. Hani karşımızdaki insan gerçekten bizim yanımızda aşkı, sevgisi için bulunmalı. Hani bizim ona ihtiyacımız olduğunu hissederek bulunmamalı. Hani onun sevgisiyle hayatımızın daha güzel bir noktaya gideceğini bilmeli. Ama bana muhtaç nasıl olsa diye bir muhtaçlık enerjisi çalıştırmamalıyız biz de. Ve aşıklar kartı çıktı. Bu kişinin kalbinde gerçekten yer ediyorsunuz.
Yani bu kişiyle şu an iletişiminiz var mı bilmiyorum. Bu kadar karamsar olduğunuzu gördüğümde hani iletişiminizin olmadığını düşünüyorum en azından. Onun kafasında bu kadar karamsar duruyorsunuz. Belki bir iletişiminiz vardı, bir ilişkiniz vardı. Kötü bir şekilde sonuçlanmış olabilir ve onunla ilgili siz de o da birbiriniz için dualar ediyor olabilirsiniz. Ama sizin aranızda kadersel bir bağ var. Bu kişinin kalbinde size karşı bir sevgi var. Evet, kötü bir şekilde iletişiminiz kopmuş olabilir. Size hak etmediğiniz bir şey yapmış olabilir. Bundan dolayı hani sizin hayatınızı alt üst ettiğine dair bir suçluluk çalıştırıyor olabilir. Hani sizin hayatınızı alt üst ettiğini düşünüyor. Ama sizin her şeyin en iyisine layık olduğunuza inanıyor, biliyor musunuz? Bunu düşünüyor. Yani aklınızdaki kişi kimse artık, nasıl bir iletişiminiz varsa, şu an genele baktığım için özel bir yorum yapamıyorum. Ama sizin her türlü mutluluğa layık olduğunuzu düşünüyor ve bunun için de çalışmak istiyor açıkçası. Ama şu an hayatında belki de kendi çevresiyle, kendi ailesiyle, okulu varsa okulla ilgili sıkıntıları olabilir ve kendisini artık kadere bırakmış. Hani nasıl olsa benim kaderimde ne varsa ben onu yaşarım. O yüzden artık çok fazla olsun olsun ya da olmasın olmasın diye diretmeyeceğim. Ne olacaksa oluyor zaten diye kendi de düşünüyor. Sizin de böyle düşündüğünüzü hissediyor. Hani siz belki de onun için çok çabaladınız. Mesajlar attınız, aradınız, görüşmek istediniz. Belki kötü bir şekilde ayrıldınız. Bana neden bunu yaptın diye sormak istediniz. Ama o size istediğiniz cevabı vermedi. Ve siz de artık cevap aramaktan vazgeçtiniz belki de. O bunu hissediyor ve artık kendinizi kadere bıraktığınızı hissediyor. Ve olumsuz duygularınızı terk ettiğinizi görüyor. Yani bu kişi sizin ona aşık olduğunuzu biliyordu. Burada aşıklar kartı çıktı. Yıkılan kuleyle de şunu söyleyebilirim. Yani bu aşk bana zarar veriyorsa ben ya bunu iyileştireceğim, iyileştirebiliyorsam, ya da kaderime razı olacağım. İyileştiremediğim şeye alışacağım diye bir bakış açısı içerisine girdiğinizi ve bu bakış açısıyla birlikte gerçek mutluluğa ulaşabileceğinizi gördüğünüzü düşünüyor. Bu sebeple de sizin artık kendimi kadere teslim ediyorum, benim olumsuz duygu düşüncelere artık hayatımda yer yok dediğinizi düşünüyor. Ama bu şekilde davranışlarınızda da biraz umursamazlık seziyor diyebilirim. Burada kılıç enerjisini çok aldım ben.
Siz ya da aklınızdaki kişinin hava grubundan güneş burcu olur, yükseleni ay burcu olur vardır diye tahmin ediyorum. Çünkü çok kılıç enerjisi aldım. Bu şekilde yani sizin artık çok üzüldüğünüz, dualar ettiğiniz, artık hani iyi olsun diye çok çabaladığınız bir dönem olmuş. Gerçekten aşkı dibine kadar yaşadığınız bir dönem olmuş. Ama sonra bu duygu size zarar veriyor diye düşünmüşsünüz. Onun cümlelerini söylüyorum. Yani diyor ki benim için çok çabaladı. Ama ben ona gereken hak ettiği ilgiyi, sevgiyi, değeri veremedim. Nedenini söylemiyor şu an burada. Ve onun hayallerini yıktım. Ama o her şeyin en iyisine layık. Ve şu an onun davranışlarında görüyorum ki bu sizi takip ettiğini söylüyor, bir şekilde stalkladığını söyleyebiliriz. Ve onun bu davranışlarında görüyorum ki artık kendini kadere teslim etmiş, hayatında iyi güzel şeylere yer vermek istiyor sadece, kötü olan duygu düşünceleri terk ediyor. Ve bunu yaparken de acaba beni sildi mi? Yani beni tamamen yok mu sayıyor? Benden nefret mi ediyor? Hani gözlerini bana karşı, kalbini bana karşı kapattı mı diye düşündüğü de oluyor diyelim. Evet, üçüncü deste sahipleri, sizlerin de açılımınız bu şekildeydi. Bütünün hayrına olmasını diliyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Umarım bu videoyu izleyen tüm izleyicilerimizin aklındaki kişi onun için hayırlı. Kanalıma abone olmanız, videomu beğenmeniz, yorumlarınızla kanalımı şenlendirmeniz inanın çok mutlu eder. Bireysel danışmanlık almak istiyorsanız açıklamalar kısmına yazacağım mail adresimden bana ulaşabilirsiniz. Buradan da söylemiş olayım. tarotcumhuriyeti@gmail.com. Bilinçaltınızın Cumhuriyetinden videolar paylaşıldığında haberdar olmak için kanalımdaki zile basıp kaçabilirsiniz. Normalde zilleri basıp kaçmayın derler ama bu zile basabilirsiniz. Çünkü burası sizin cumhuriyetiniz efendim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.